Evet arkadaşlar, Funy Bros kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde gördüğünüz bu okun yapımını sizlere aşama aşama teker teker göstereceğim. Şurada da gördüğünüz gibi malzemelerimiz var. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir ok tahtası buldum. Ama şurasında bir yamukluk var. Onun için e, tarayla e, onun boyu kadar keseceğim. Şu şekilde bence yeter. Şöyle gördüğünüz gibi tekli kestik arkadaşlar. Ee, şimdi de bıçakla e, bunun kabuklarını soyacağız. İsterseniz onu da geçelim. Gördüğünüz gibi bıçakla burada bazı pürüzlülükler var. Bıçakla o pürüzlülükleri şu şekilde alacağız arkadaşlar. Bıraktım. Gördüğünüz gibi şöyle kabuklarını bıraktım. Ama e, zımparalama işlemi yapacağımız için o e, kalkacaktır diye umuyorum. Şimdi zımparalama işlemimizi yapıyoruz. Şu şekilde sert bir şekilde pürüzsüz olması için zımparalama işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zımparalama işlemimiz bence bu kadar yeterli. Şöyle tüyümüzün baş tarafını tareyle kestik gördüğünüz gibi. Diğer tüyümüzün başını da tareyle keselim arkadaşlar. Çünkü sertler. Bununla kestik arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle koyalım. Ve e, tüylerimizi hazır yapmıştık ama bir şey unutmuşum. Bunları böyle yerleştireceğimiz için arkadaşlar ortadan ikiye kesmemiz gerekiyor. Onun için şöyle tüylerimiz gidecek mi bakalım. Şöyle kestik bunun bir yarısını, bunun da bir yarısını keseceğim. Şöyle.
Onun için şimdi Muhammed bana yardıma gelecek. Ee, tüy yapıştırma işlemine geçeceğiz. Şimdi ilk tüyümü şöyle şu şekilde şuna şu şekilde yapıştıracağım. Muhammed tutkalı dök. Tutkalı döküyor. Tamam, güzel. Evet, spreyi de alıyor. Şimdi arkadaşlar Muhammed bunu yaparken size göstereyim. Hızlı yapıştırıcı bu spreyi döktükten sonra hızlıca yapışacak. O okun her tarafına yanlarını kesmiştik. Böyle şunu ok düşünün. Üç tarafında da okun tüyleri olacak. Şu an ilk kısmını yapıyoruz Muhammed'le. Şöyle oldu gibi. Bakın şu şekilde böyle yan güzel. Şu tarafına ve şu tarafına da bunu yerleştireceğiz arkadaşlar. Kurudu sanırım. Evet. Arkadaşlar bu tarafını da yapıştırdık size. Şimdi son tarafını Muhammed yapıştıracak. Şu alt tarafına. Şöyle. Gördüğünüz gibi üç tarafında da şey var. Bu okumuzun tam böyle dimdik istediğimiz gibi gitmesini sağlayacak. Şimdi de arkadaşlar ucunu da sivriltelim hemen. Okumuzun ucunu da sivriltiyoruz. Gördüğünüz gibi okumuz hazır arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi okumuz hazır. Deneyeceğim şimdi. Hadi deneme etabına geçelim. Arkadaşlar deneme etabına geçeceğiz. Okumuz gördüğünüz gibi yayın okumuz burada. Yayımızı çekiyoruz ve gayet düz gitti arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşçakalın.